Efendim herkese merhabalar. Türkiye'de ve dünyada gelişen önemli olayların e, paylaşımını sizlerle yapacağız. Bu olayların perde gerisinde yaşananları, kamuoyuyla paylaşılmayanları, gizlenenleri sizlere aktaracağız. E, bugün Türkiye'de çok önemli bir e, gelişme oldu. O da şu, e, Türkiye'de mutsuzluk e, işte istatistik çalışmaları yapıldı. TÜİK yapmış bu çalışmayı. TÜİK'e göre Türkiye'nin en mutsuz ili Trabzon çıkmış. Rize'de ondan sonra geliyor. Vallahi şimdi tam Laz fıkrası. Tam Laz fıkrası. Yani vallahi artık biz Türkiye olarak ne yapalım bilemiyoruz. Türkiye'nin kamu bürokrasisi, iş dünyası, iş dünyası dediğim beton dünyası sizin elinizde <laughs> yani artık. Ya Adana gibi bir yerin, Adana'nın bir ara il başkanı bile Karadenizli, Merkez İlçe Başkanı, Ceyhan İlçe Başkanı bile Trabzonlu muydu, Rizeli miydi? Yani Türkiye'de kamu bürokrasisinde yükselmek için liyakat falan şart değil. Karadeniz'de olmak gerekiyor. Açık söyleyeyim, acı bir durum. Bir ara bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da İstanbul C H P, e, o zaman S H P'ydi hükümet ortayken, e, T S E'li değilsen ağzında kuş tutsan devlette veya C H P'li belediyelerde iş bulamazdın. O da Tunceli, Sivas, Erzincan. Bak çok net söyleyeyim. Ee, bu yanlışlıklar hep oldu. Ne oldu? Bedelini çok ağır ödediler. Bu millet tam yirmi beş yıl C H P'yi cezalandırdı. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuz yılına kadar yirmi, işte yirmi yıldan fazla bunları e, iki bin on dokuzda değil, iki bin on dokuzda kısmen verdiler, hükümete uyarı yaptılar. Bu son yerel seçime kadar bir, bir buçuk sene öncesine kadar çok ağır bir e, ders verdi C H P ve C H P yerel yönetimlerden dahi Türkiye genelinde uzak tuttular. Şimdi bugün Türkiye'de de aynı durum söz konusu. Yani ne diyeyim? Allah mutlu etsin. <laughs> O kadar değil mi? Gerçekten Laz fıkrası. Ee, sırada ikinci haberimiz arkadaşlar. E, Türk Sihaları ile ilgili. Türk Sihaları Avrupa'da artık hava güvenlik, hava kontrolünü sağlamaya başladı. E, Bayraktar T B iki resmen e, Hırvatistan'da test uçuşlarını gerçekleştirdi. E, teslimatlar yapıldı. Komutan merkezi kontrol istasyonları ve simülatörler e, Hırvat ordusunun envanterine girdi ve artık e, Avrupa hava sahasını e, Türk Sihaları korumaya başladı. E, biliyorsunuz Hırvatistan'dan başka e, bazı Balkan ülkeleri de, birçok Balkan ülkeleri de satın aldı. Hatta Sırbistan'a bile Türkiye sattı. Durum bu. E, sıradaki haberimiz arkadaşlar Gazze ile ilgili. E, İçinde Avrupa Birliği üyesi ülkeler dahil olmak üzere İngiltere e, ve toplam yirmi dokuz ülke Gazze e, duyurusu yaptı. Tüm dünya çağrı, e, çağrı yaptılar. Dediler ki Kanada falan da var. Gazze'de yaşanan insan, insani acıların hayal bile edilemeyecek boyuta ulaştığını belirterek İsrail'e yardımların önündeki engelleri açma çağrısı yaptı. Bu arkadaşlar günah çıkarma işidir. Çok net söyleyeyim, Kanada bile, Kanada bile ben gemilerimi gönderiyorum desin, bakın bakayım İsrailli bir sinek dahi havalanabilir mi? Hep beraber göreceğiz. Hele hele İngiltere e, bunu açıkça söylese İsrail'in nefes alma şansı bile olmaz. E, ama İngiltere e, bu Avrupa ülkelerinin tamamı bir yandan İsrail'e böyle parmak sallarken perde gerisinde kargo uçakları aralıksız böyle e, deve e, kervanı gibi aralıksız e, bir kervan zinciri yapmışlar. Silah, mühimmat e, ve zehir e, satıyorlar e, İsrail'e. Türkiye'de gündemde pek bir şey yok. Tek bana göre kayda değer şey vardı. Bu e, terörist Türkiye için meclisin de oluşturan e, komisyon üçüncü toplantısını yaptı. Bu çok güzel bir gelişme. E, ikinci toplantıyı geçtiğimiz hafta yapmışlardı. Yani haftası dolmadan üçüncü toplantının olması Türkiye terörsüz Türkiye konusunda çok ciddi adımlar attığını gösteriyor. Üçüncü, bir diğer haberimiz İsrail'den arkadaşlar. İsrail ordusu hükümete yavaş yavaş darbe yapmaya başladı. İlk darbeyi İsrail Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na yaptı. İsrail Genelkurmay Başkanı biliyorsunuz Gazze'nin topyekun işgal edilmesine karşı, kendisi de Siyonisttir ama iki tür Siyonist var. Bir e, ahmak Siyonistler, bir de e, şeytanı planları olan Siyonistler e, ve zeki olan Siyonistler. Ahmak Siyonistler şeytani planları alıp bodoslamasına uyguluyorlar. E, zeki Siyonistler de bekliyorlar. Dünya konjonktürü müsait olunca bir adım atıyorlar ve geri adım atmıyorlar. Ve Genelkurmay Başkanı ne yaptı? Savunma, İsrail yasalarına göre Genelkurmay Başkanı yaptığı atamaların tamamını Savunma Bakanı'na sormak zorunda. Ama Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir, Bakan Faşist Siyonist terör örgütü üyesi Savunma Bakanı Katz'ı hiç dikkate almadan bütün atamaları yaptı. Bu e, dünyada bana göre darbedir. Dünya medyası sadece normal rutin bir haber olarak geçti. Bu bir askeri darbenin ilk adımıdır. Sıradaki haberimiz arkadaşlar e, Amedspor'la ilgili e, henüz e, doğrulatmadım. Spora yabancı olduğum için gerçekten yabancıyım. Amedspor e, İsrailli bir e, hem de Siyonist bir futbolcuydu. E, transfer etmiş. Yazıklar olsun demek bile bu transferi yapana, o zihniyete bir lütuftur. Adam yerine koyup ya senden bunu beklemezdim demektir. Bunlar yazıklar olsun daha daha dahi aşağısında olan adamlardır. Çok açık net söylüyorum. Hakaret mi? Ben durum tespiti yapıyorum. Dava mı açıyorlar? Mahkeme önünde hesaplaşırız. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Amedspor'un adı Diyarbakır Spor'du. Bu geri zekalı siyasal Kürtçüler, Erzurumlu Karayazılı bir Kürt olarak söylüyorum. Karayazı'da ilaç için arasanız bir Oğuz boyundan bir Türk boyu yok. Yok yani. Silme Kürt. Karayazılı bir Kürt olarak söylüyorum. Bunlar, bu geri zekalılar e, İslam ve Türk düşmanlığını o kadar ileri boyuta vardırlar ki, çünkü ahmak bir insan başka bir ırka veya bir dini inanca nefretle bakar. Mesela Diyarbakır adı tutup Amed yaptılar ve herkes, bütün Kürtçüler Diyarbakır'ın Amed adının Kürtçe olduğunu söyler. Arkadaşlar şunu söylüyorum. Amed Süryanice bir kavramdır. Kutsanmış şehir demektir. Bakın Amed Kürtçe değil Süryanice bir kelimedir. Bir addır. Kutsanmış, kutsanmış şehir demektir. En yakınınızdaki gidin yani İstanbul'dakiler kapalı çarşıda Süryani esnaf var mı diye sorun. Gidin o esnaftan abicim Süryanice'de Amed ne demek? Kürtçe'de Amed diye bir şey yok. Ben Kürtçe medrese okudum. Kürtçe pozitif, e, pozitivist eğitim kurumlarından Kürtçe dil eğitimi alan biri olarak söylüyorum. Yani bütün P K K'lileri toplasanız benim kadar, çok net söylüyorum, hiç tevazu göstermiyorum. Benim kadar Kürtçe diline vakıf değil. Kürtçe'de Amed <clears throat> veya Ahmet'i oluşturacak bir kök kelime yok. Bakın şunu da iddia ediyorum. Bölgede veya Diyarbakır'da bırakın beş bin, iki bin, bin yıl öncesini, altı yüz yıl öncesine kadar, bakın altı yüz yıl öncesine kadar Kürtlere ait bir tane tarihi eser, tarihi kalıntı bulun, bütün tezlerimden vazgeçen vallahi billahi bak Roma'yı Kürdistan'ın başkenti ilan ederim ve Roma'yı Kürdistan'ın başkenti yapmak için elimden gelen bütün gayretleri gösteririm. Bu gayretleri göstermeyen, mücadele etmeyen de namerttir. Son söz arkadaşlar, Kürtler Zagrosludur. Bunlar da Selçuklu döneminde Selçuklular, bunlar çok İranlardan çok baskı diyorlardı. Zagros'tan da aşağı inemiyorlardı. Selçuklular geldiler, Müslüman bir millet ve bunlarla birlikte ittifaklar kurdular. Kürtleri aşağı indirdiler. Ta Botan Deresi'ne kadar, Siirt'in Botan Deresi'ne kadar Siirt'le Bitlis arasında Kürtleri yerleştirdiler. Hakkari ve Botan Deresi, daha Güneydoğu'ya falan yerleştirmediler. Güneydoğu'ya gelmeleri Osmanlı'dan sonradır.
Bakın Hakkari bile, bakın Hakkari bile bir Türk şehri. Hakkari'deki bütün mağaralara falan bakın, oradaki mezarlıklara balbal denir arkadaşlar. Balbal sadece dünyada Turan kavmine aittir. Balbalı Oğuzlar ve İlhanlılardan, amca çocukları, Oğuzların amca çocukları İlhanlı mezarlarından görebilirsin. Balbalların tamamı Türktür. Ee, ne Kürtlere ne başka bir unsura ait değil. Başka bir unsura ait hiçbir şey bulamazsınız. Bu e, açık söyleyeyim, siyasal Kürtçülerin, bu e, Batı'nın tasmalısı olan Kürtçülerin uydurduğu bir şeydir. Amed Mamet Kürtçe değildir. Bunlar o kadar tarih, kültür ve e, şuur yoksunular ki İslam ve aynı zamanda İslam ve Türk düşmanılar ki bu siyasal Kürtçüler tutup ölmüş bir medeniyetin, ölmüş bir dilin, maalesef çok az Süryani kaldı dünyada. Maalesef diyorum çünkü dünyanın mirasıydı. Keşke çok olsalardı, milyonlarca olsalardı, eğitim kurumları, üniversiteleri falan olsaydı. Tutmuş, ölmüş bir dilin, ölmüş bir kültürün e, ismini Diyarbakır'a verecek kadar tarih ve kökten, e, tarih yoksunu, tarih bilinci yoksunu, tarih bilimi yoksunu ve kökleri o kadar kopuktur. E, yani rezil bir şey yahu. Yani bütün Türkiye, şimdi Diyarbakır sokağına gidin, eğer oradaki Kürtlerin yüzde sekseni İsrail, Siyonizmin düşmanı değilse ben mesleği bırakırım. Nedir bu ya, İsrail'i futbolcuyu transfer ediyorsunuz? Nedir? İşte İsrail'e yaranmak. Ya İsrail kim arkadaş ya? Hep beraber göreceğiz. Bakın siz bu şımarıklığın bedelini sizin yüzünüzden Müslüman Kürt halkı ödeyecek. Hepiniz çifte pasaportlusunuz. Bakın bunu söyleyeyim. Bu siyasal Kürtçülerin yüzde doksan dokuzu çifte pasaportludur. Türkiye'nin Kürtlerin içerisinde en zenginler, Türkiye'nin en güzel yerlerden malları mülkleri olduğu gibi batıya da nakitlerini batı, batı bankalarına kaçırırlar. En ufak hırgürde hepiniz kaçacak adamlarsınız, biliyoruz bunu. Sizin ciğerinizi tanıyoruz. Neyse, sıradaki haberimiz arkadaşlar. İsrail'de Siyonistler akıllı davranmaya başladılar. İşte Genelkurmay Başkanı e, şey yaptı, e, Savunma Bakanlığı'na uymadan atamaları yaptı, ona sormadan ve şimdi e, Siyon, akıllı Siyonistler yeni bir strateji uyguluyorlar bakın. Çok net söylüyorum. Netanyahu ve çetesi Lahey Adalet Divanı'na teslim edilecek. Bunlar mesela ne yaptılar? Şimdi Gazze'nin yakınlarında e, Filistin, şey, İsrailli anneler çok büyük protesto eylemi yapıyorlar. beş yüz tane çadır kurdular Gazze sınırı yakınlarında. Oturma eylemi yapıyorlar. Gazze'yi işgali durdurun diye. Çok enteresan. Şimdi e, rehineler destek amacıyla on yedi Ağustos'ta düzenlenecek greve çok üniversite e, ve yetmiş tane belediye destek verdi, vereceğini açıkladı.
Yani bunlar tehlikeyi görüyorlar. Dünyada e, Siyonizmin vahşetine olan karşıtlık Yahudi düşmanlığına döndüğünü gördüler ve bunlar akıllı Yahudiler, ya akıllı Siyonistler. E, bunlar şimdi suçu Netanyahu'ya e, yığacaklar. Bakın göreceksiniz. Ve Netanyahu'yu e, şey e, Lahey Adalet Divanı'na teslim edecekler. Eylül'de bir e, şey açılsın, İsrail parlamentosu açılsın, göreceksiniz İsrail'deki gümbürtüyü. E, ve bunlar bütün dünyada Siyonizmin Nazizmle aynı olduğu bilinci yayıldığını gördüler. Bakın Gazze'deki vahşete halkı Müslüman olan ülkelerin sokağından daha çok Batı sokağı etkin. Yani Hristiyan, ateist veya sosyal demokrat, sosyalist, komünist, kadın, çocuk, erkek gidip polisten dayak yiyor, cop yiyor, ona rağmen gösterisini devam ettiriyor. E, Filistin'e destek mitinglerine katılıyorlar. Sıradaki bir diğer haberimiz yine aynı konuyla ilgili. Avrupa fonları İsrail'den çekiliyor. Dünyanın en büyük e, iki varlık fonu e, şeyden çekildi, İsrail'den çekilme kararı aldı. Bu kararı dün almışlardı. Dün uzun süre seyahatteydim arkadaşlar. Sadece iki video yaptım. E, hakikaten bir üç bin kilometre civarında yol yaptım. Çok aşırı yorgundum. İki video yapıp gönderebildim. E, bu e, bunların şey, e, biri Norveç'in Egemen Varlık Fonu tam iki trilyona hükmediyor sadece bu fon. İsrail'deki Gazze, e, İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'daki işlediği vahşetlerden dolayı <coughs> fonun C E O'su, affedersiniz, fonun C E O'su Nikolay Tangen yaptığı açıklamada savaş halindeki bir ülkeye faaliyet gösteren şirketlere yatırım yapmıyoruz. İki yıldır ne yapmadılar? Çünkü gördüler iş tersine dönüyor. Ee, mesela bunların çok büyük bir bankası var arkadaşlar. Ee, Norges Bank Investment. Ee, bu banka da oraya e, Investment Management, bu da bunlar şey yapmadı. Ee, Norveç'te yapmıyor artık. Onlar da geri çekildi. Yani İsrail sağlı sollu küreselci, bakın küreselci Yahudiler tarafından mevcut Netanyahu yönetimi sağlı sollu kuşatma altına alındı. Hem içeriden hem dışarıdan. Ve bu e, fonun bu kararı alması bütün dünya para piyasalarını etkileyecektir. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, e, Avrupa'dan Avrupalı ve e, Yahudi sanatçılar ayaklandı. Türk sanatçılar hala suskun. Ne oldu diyeceksin arkadaşlar. Bizim kuşağımızın efsanevi müzik grubu vardı. U iki, U iki diye yazılır. Girin, gerçekten güzel müzikleri vardır. Ee, bizim gençlik kuşağımızın, benim işte olgunluk yaşımın e, şey vardı. Bir de Bono vardı. Bu U iki grubu ve Bono İsrail'in Gazze'de Hamas'a karşı yürüttüğü savaşa yönelik sert eleştirilerde bulundu. Hani diyeceksiniz ki U iki İrlandalı, zaten İrlandalılar e, e, Yahudilerin yaptığı vahşete karşılar falan diye. Doğru. Şimdi bu e, öyle ama her türlü vahşete karşılar. Yarın öbürkü gün Allah korusun Türkiye'de mesela diyelim ki Karadenizlere yönelik bir devlet baskısı olsun, U iki hemen onların yanında yer alır. U iki rockçıdır ama siyasal bilinci çok gelişkin, özgürlükçü bir gelişkin bir grup. U iki'ya ve Bono'ya kimler katıldı? İsrail'den tam yedi yüz sanatçı, şarkıcı. U iki ve Bono'nun o bildirisinin altına imza attılar. Bizdekiler de hala belediyelerden ihale alıp e, şey bol rakamlı e, konserlere peşindeler. Yazıklar olsun size. Şimdi ondan sonra bize diyorsunuz ki ya işte siz niye batılı grup? Ya batılı grup hem müziğiyle hem eylemiyle benim kalbime, benim aklım, beynime, benim ruhuma hitap ediyor. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Müziğin kötü olabilir ama sen benim ruhuma hitap edebiliyor musun? Ve Bono çok güzel bir şey söyledi. İnsan eliyle yaratılan bir kıtlık daha yaşıyoruz dedi. Aynısını İrlanda yaşamıştı biliyorsunuz. Ve Osmanlı Devleti oraya gıda yardımı, aynı zamanda para da yardım yapmıştı. Hele U iki'nin şey üyesi var, Adam Clayton. O müthiş bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Bununla ilgili herhalde vaktim olursa detaylı bir video hazırlayacağım. Az önce de söz etmiştim. Sıradaki haberimiz yine İsrail'den. İsrailli anneler Gazze işgalini durdurmak için eyleme geçtiler. Ve beş yüz anne dünden beri e, sokaklardaydı ve bu annelere binlerce anne katıldı. Şimdi bu annelerin bir kısmı Gazze sınırına karşı Ön Cephedeki Anneler adlı yeni bir hareket başlattılar ve e, çadırlar kuracaklarını, Gazze sınırlarında çadırlar kuracaklarını ve İsrail bu vahşeti durdurana kadar bu eylemlerini sürdüreceklerini bütün dünya ilan ettiler. Ee, bizim cumartesi annelerinden hiç ses yok. Ne diyelim, herkes kendi acısını da acısını yaşıyor galiba. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, <laughs> Rusya hiç e, sıradan bir adam değil. E, Rusya Azerbaycan'a askeri müdahale yapacağını alt telden söyledi. Kim? Bu Rus milleti e, Gurulyov var e, ve Kremlin'in adamlarından, tasmalılardan. Bu bir de ayrı zamanda şey e, üyesi, e, bir de eski general, General Andrei Gurulyokov, e, şeyin Rusya Güvenlik Parlamentosu'nun Güvenlik Komisyonu üyesi diyor ki Azerbaycan'a askeri müdahale yapacağız. Hakikaten bu Ruslarda, ya tüm samimiyetimle söylüyorum, bu tarz Ruslarda, bütün Rus kavmini kastetmiyorum. Bunlarda hakikaten ya beyin yok, Ya da bunlar su yerine sürekli vodka içiyorlar. Bunlar o kadar ahmak ki Azerbaycan Cumhuriyeti'ni Azerbaycan devletinden müteşekkil sanıyorlar. Bakın çok net söyleyeyim. Ruslar böyle bir aptallığa başvurduğu anda seksen beş milyon Türkiye'li direkt silaha koşar. altmış yaşındayım. Birinci savaşta olduğu gibi yine gitmeyen yine namerttir. Gitmeyen yine namerttir. Siz nasıl sanıyorsunuz Azerbaycan'ı ya? Bakın tek millet iki devlet değil. Ben daha farklı düşünüyorum. Türkiye ile Azerbaycan'la ilgili. Tek vatan iki devlet. Tek vatan iki devlet. Bir adım daha ötesini getiriyorum. Ankara nasıl benim başkentimse Bakü'da biz Türkiye'li Türklerin başkenti. Bak bu kadar net söylüyorum. Ruslar çok iyi bir dolmuşa geliyorlar ama biz Ukrayna Ukrayna öyle Avrupalılara benzemeyiz. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. En ölü dönemimizde bile Nuri Paşa ne yaptı? iki yüz atlıyla gitti. iki yüz atlıyla gitti. Hepinizi yerle bir etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in tabiriyle iti kovar gibi sizi kovdu oradan. Şey diyordu ya bizim <laughs> siyahlara, Allah uzun ömür versin, iti kovar gibi kovduk diyordu. Bizim Türkiye Türkçesinde bu komik geliyor ama teşbih çok güzel. Hakikaten Azerbaycan Türkçesiyle iti kovar gibi kovarık sizi. Yani çok samimi söylüyorum, Ruslar ya zarf atıyorlar bakalım Türkiye'nin tavrı, tavrı ne olacak, ya da hakikaten vodka, artık su, herhalde su sıkıntısı çekiyorlar. Bütün hayatları vodka ile geçiyor. Vodkasız konuşurlarsa o zaman dikkate e, ciddiye alırız. Şimdi dikkate alıyoruz, ciddiye almıyoruz. O zaman ciddiye alırız. Görelim bakalım nasıl işgal ediyorsun sen Azerbaycan'ı, nasıl askeri operasyon yapıyorsunuz. Arkadaşlar bugün e, sıradaki haberimiz yine e, dış dünyadan. Çin yeni bir hayalet e, uçağı ortaya çıkardı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin B e, Spirit'ini geçtiği iddia ediliyor. Ben bir kere inanmıyorum. E, Çin'in e, H Q yirmi bombardıman uçağı. E, B, B S Spirit'i ben çok iyi biliyorum paylaştıkları, üretici firmanın paylaştığı ve Amerikan Savunma Bakanlığı'nın, Pentagon'un paylaştığı bilgilere göre söylüyorum. O bilgileri çok iyi analiz ettim ve çok iyi biliyorum. Çin'in bu bir ara gizli olduğunu söylüyordu. H yirmi iki bomba, şey estağfurullah, H yirmi bombardıman uçağı yirmi ikide hala üzerinde çalışıyorlarmış.
E, B iki Spirit'e e, rakip olacağını ileri sürüyorlar falan. Ben inanmıyorum. Çünkü uçağa baktım, inceledim arkadaşlar. Ee, evet bir şeyler yapmışlar söylediklerine göre, işte tek egzozlu falan. Fakat öyle hayalet uçak olabilme ihtimali şu anda Çinlerin paylaştığı kısıtlı bilgilere göre ben ihtimal vermiyorum. Ee, umarım yapmışlardır çünkü en azından Amerika'nın e, saldırganlığını, yayılmacılığını engellemiş olurlar. Ya veya en azından bir nebze de olsa e, durdurmuş olurlar. Bu B iki e, B e, şey e, Çinlerin H yirminin e, beklenenden önce ortaya çıkması. Çünkü bu, bu iki bin yirmi yedide beklendi bu uçağın açıklaması. Çinler de öyle söylüyordu. Şimdiden görüntü yayınlanması, test uçuşu, uçuşu yapıldı denmesi Asya Pasifik'teki ciddi duruma karşı sanki bir zarf attılar. Bakalım Amerikan istihbaratı bunu yiyecek mi? Yani Amerikan devleti, hep beraber göreceğiz. Evet, Türkiye ve dünya değerlendirmemiz böyle. Ee, bu arada ormanlar hala canımız, yüreğimiz yanıyor. Son dakika haberi olarak söyleyeyim size. Şükürler olsun Çanakkale'deki yangın kontrolü altına alındı. Bir de yangında şunu fark ettim. Villalar falan yerle bir edilmiş o yeşil alan. Ve böyle on yılda yirmi yılda bir doğa böyle isyan eder. Selle vurur. Su yatağına ev yaparsın, selle vurur. İşte Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi, açık söyleyelim oradaki. Siz tabiata meydan okudunuz, tabiatta bir gün geldi sizden hesap sordu, yerle bir etti. Şimdi orada canımız olan ormanlarımızı biçip kesen o belediyelerden falan torpille yaptıran işte adam satın al. Ne derseniz deyin. Meclisten karar çıkınca artık o legalleşiyor belediye meclisinde. Oraları siz doğaya meydan mı okursunuz? Alın işte yaptığınız her aile en az on milyonlarca liralık yatırım yaptınız. Hepsi yerine kül oldu, kül. Kül oldu. Doğaya meydan okunmaz arkadaşlar. Doğayla iç içe yaşarsan doğa seni doğal afetlerden korur. Bir kere seni afete uğratmaz. Bir kere seni afette uğratmaz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı mutlaka izlemenizi rica ediyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.